Bugün kültür varlığı olarak tanımladığımız değerli eşyalar, sanat eserleri çok eski dönemlerden bu yana yağmacıların hedefi olmuştur.
Hı hı.
Bunu tarihten biliyoruz. Çok eski topluluklarda savaş kazandıkları zaman yenilen tarafın değerli eşyalarını, varlıklarını ganimet olarak alıp satarlardı ya da ülkelerine götürürlerdi.
Hı hı.
Ancak kültür varlığı kaçakçılığından bahsedebilmek için nispeten biraz daha yakın tarihe gelmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani kültür varlıklarının ülkeler tarafından miras olarak kabul edildiği dönemlere gelmek gerekiyor.
Hı hı.
Bu, bu topraklarda Osmanlı döneminden bu yana karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Bununla ilgili bir takım uygulamalar, yasal düzenlemeler söz konusu. Bu özellikle on dokuzuncu yüzyılın sonunda Osman Hamdi Bey'in Müze-i Hümayun'un başına geçmesiyle birlikte bir bilinç bu alanda, bu toprakların uğradığı yağmaya doğru bir bilinç yaratıyor Osman Hamdi, Hamdi Bey.
Hı hı. Hı hı. Bir farkındalık oluşuyor.
Ve bunlar için en önemlisi karşımıza çıkan Asar-ı Atika nizamnameleri. Bunlar kültürel mirasın korunması için yapılan yasal düzenlemeler. Bunların da bizim için en önemlisi bin dokuz yüz altı tarihli olan ki bugün de eser iadelerimizde en başat unsur olarak bizim karşımıza çıkıyor.
Hımm, bugün ona dayanarak mı peşinden koşuyoruz eserlerimizin?
Kesinlikle biz diyoruz ki bu topraklardan bin dokuz yüz altı yılından itibaren herhangi bir eserin yasal olarak çıkarılması mümkün değil. O bizim, onu istiyoruz. Ama tabii ben şurada bunun altını çizmek isterim. Bundan öncekilerin de yasal olduğunu kabul ediyoruz anlamına gelmiyor. Bunlarla ilgili çalışmalarımız da sürüyor.
Hı hı.
Ama bin dokuz yüz altının önemi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bin dokuz yüz yetmiş üç yılına kadar kullanıldı bu yasa. Kültür varlıklarının korunması konusundaki bu yasa.
Hı hı.
Ee, tabii ki dünyanın önde gelen müzelerinde diğer ülkelerden olduğu gibi bizim ülkemiz kökenli de eserler var maalesef.
Evet.
Fransa, Paris Louvre'daki ikinci.
Çiniler var.
Selim Türbesi'nin çinileri. British Museum'a girdiğinizde sizi karşılayan Knidos Aslanı.
Yok yok.
Evet.
Berlin'de bulunan Pergamon Müzesi, Danimarka'daki David Samling Müzesi'ndeki eserlerimiz.
Hı hı.
Yani tabii ki bunlar var ve bunlarla ilgili iade çalışmalarımızı hiçbir zaman bırakmıyoruz. Bunları geliştiriyoruz, içeriğini arşiv çalışmalarıyla değiştirmeye çalışıyoruz ve devam ediyoruz.
Hı hı.
Bunlar devam edecek.
Peki getirdiklerimizden, eee, belli başlıcalarını hatırlatsak?
Tabii ki getirdiklerimizden e, özellikle son yıllarda örneğin e, Burdur ili Bubon Antik Kenti'nden kaçırılmış bronz heykeller var. E, bunlar devasa boyutta bronz e, Roma İmparator heykelleri. E, Bubon Antik Kenti'nde Sebasteyon diye bir yapı var. E, burası e, tanrılaştırılmış imparatorlara ait bir, e, kült alanı, bir, e, tapınma merkezi. Burada on dört tane devasa heykel var ve bunlar bin dokuz yüz altmışlı yıllarda maalesef kolektif bir kaçakçılık olayına maruz, e, bırakılarak yurt dışına kaçırılıyor.
bin dokuz yüz altmışlarda.
Amerika'dan, e, Danimarka'ya, e, uzanan bir <laughs> yolculuk.
Ne-, nereden aldık son olarak? Ner-, en son durakları?
Ee, en son biz Amerika Birleşik Devletleri'nden, e, bunlardan iki tanesinin iadesini sağladık. E, iki, birisi Septimius Severus, bir tanesi de Lucius Verus. Fakat çok eminiz ki yakında biz daha güzel haberler de vereceğiz bu konuda.
Gerçekten mi?
Evet, e, şu anda söyleyemiyorum ama umuyorum ki, e, bunlar bilim dünyası için çok önemli eserler.
Aa, ne kadar güzel.
Çünkü bronz heykel günümüze gelmesi kolay değil. Bu metal, e, zamanında da eritilerek başka şeylerin yapımı için, başka objelerin yapımı için kullanıldığından günümüze gelmesi çok nadir ve çok değerli parçalar bunlar.
Hı hı. Doğru. Ali Bey, dediniz gerçekten bu British Museum'a girince dünyanın insan en büyük, e, çalıntı eser koleksiyonu diye boşuna demiyorlar gerçekten de.
Seda Hanım bu arada ya sormayın ya. Ya korkunç.
Ve herhalde her milletten insan arasından gidip de oradan kahrolarak çıkmayan yoktur. Sadece bizde değil yani.
Yoktur yoktur. Almanya'da da öyle. yetmiş üç bin parça kaçırılmış hanımefendinin önceden kaçırıldığı dediği dönemde. Fakat bu arada bir şeyin altını çizeyim ben müsaade ederseniz <laughs> Seda Hanım. Kaçakçılıkla mücadele şube müdürü dediğiniz zaman değil mi?
Evet.
Böyle bir yüz yirmi kilo, yüz yirmi kilo ve de böyle baba yiğit birini bekliyorsunuz.
Aramızda şu anda.
Böyle ufak tefek bir hanımefendinin bu göreve getirilmiş olması da çok ilginç.
Evet, çünkü burayla mücadele edildiği için Ali Bey, evet, evet gerçekten öyle.
Ya bravo, işte bunu söylemek istiyorduk.